Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu posthümanizm, yapay zeka ve iletişim. Teknolojik gelişmeler, geçmişte örneklerini gördüğümüz gibi günümüzde hala insanlığın evrimleşmesine doğrudan etki etmektedir. Bu etkiler ise ekolojik, kültürel, politik ve toplumsal alanlarda yeni tartışmalar meydana getirmektedir. Teknolojik bağlamda aslında yapılan bu tartışmalar yeni araştırma kapıları aralamaktadır bize. Tekrardan bir baktığımızda ise aslında teknolojik determinizm bir tartışma konusu olmaktan çıkarak bir ilke, bir norm haline dönüştüğünü görebiliriz. Elbette ki bu dönüşümde yine büyük devletlerin araştırmaları ve Silikon Vadisi'nin etkisini de yadsıyamayız. Teknolojinin bir ilke haline dönüştüğü bu atmosferde ise yeni alt başlıklar ortaya çıkmıştır. Bunlardan bir tanesi bizim videomuzun ana başlığını oluşturan posthümanizmdir. Ancak posthümanizmden bahsetmeden öncesinde farklılıkları ve benzerlikleriyle sık sık kıyaslanan transhümanizmden kısaca bahsetmekte fayda görüyorum. Transhümanizm de tıpkı posthümanizm gibi bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda ortaya çıkmıştır. Baktığımız zaman transhümanizm insanın biyolojik olarak daha ileri safhaya taşınmasını öngörmektedir. Teknik odaklı bir perspektif benimseyen transhümanizme göre İnsanların zayıflıkları, hastalıkları, fiziksel eksiklikleri gibi durumlar makinelerin katkısıyla biyolojik olarak onları güçlendirecektir ve bir tık üst seviyeye çıkaracaktır. Bu yüzden de ilerleyen süreçte aslında insan-makine karışımı yeni bir türü öngörmektedir. Posthümanizmle ayrıştıkları nokta ise şu: posthümanizm birazcık daha geniş bir çerçeveden olaya yaklaşıyor. Birazcık daha felsefi boyutlarıyla ele alıyor kendisi. İnsanı merkez alan antroposen ve hümanizm düşünceyi sorgulayan posthümanizm, insanın doğayla, teknoloji ve diğer varlıklarla olan ilişkisini değerlendirmektedir. İnsanın biyolojik ve kültürel olarak kendisini aşmasını savunan posthümanizm, insanın diğer varlıklarla olan hiyerarşik ilişkisini aslında burada eleştiriyor birazcık daha. Hemen hatırlayacak olursak ilkokul zamanlarında bile gördüğümüz bir piramit sistemi vardı mesela. En tepede insan, işte daha sonra hayvan, bitkiler şeklinde aşağıya doğru ilerleyerek gidiyordu. İşte posthümanizm aslında buna karşı çıkıyor. Diyor ki o hiyerarşik sistemde insan en üstte yer almamalı diyor. İnsan belli başlı şeylerle zaten beraber etkiyle etkiye tepki vererek ilerlemektedir diyor. Bu yüzden aslında insan bir üst merkezde yer almıyor. Çok daha geriye giderek düşündüğümüzde aslında Homo sapiens'in hayatta kalma macerasını düşünecek olursak doğa Homo sapiens'lere uyum sağladığı için değil, Homo sapiensler doğaya uyum sağladığı için hayatta kalmıştır. Posthümanizm düşüncesini aslında birazcık daha bununla örneklendirebilirim. Burada savunduğu şey insan bir ana başlık değil aslında. İnsan da tamamıyla süreç içerisinde akışa uyum sağlayan yapılardan bir tanesi diyor. Elbette ki buradan hani posthümanizm böyle anti insan veya insan karşıtı bir düşünceye sahip olduğu yanılgısına kapılmayalım.
Yani posthümanizme göre aslında sadece insan ekosistemin bir parçası, doğanın bir parçası olarak hareket etmektedir. Özellikle günümüzdeki teknolojik gelişimi düşünecek olursak insan, makine ve hayvan arasındaki tamamıyla sınırlar birazcık daha bulanıklaşmaya başladı. Bu da kimlik, bilinç gibi e, faktörlerin yeniden sorgulanmasına, yeniden aslında düşünce yapısının oluşturulmaya başlandığını gösteriyor bize. bin dokuz yüz seksen beş yılında yayınlanan Cyborg Manifestosu isimli eserle birlikte aslında posthümanizmin tartışmaları ortaya çıkmış. Kitapta ise insan hiçbir zaman sadece insan olmadığı, teknolojinin etkileriyle aslında var olduğunu savunmaktadır. Burada ise cyborg imgesiyle birlikte aslında tanımlamayı yapmaktadır. Posthümanizmin genel yapısına baktığımızda aslında disiplinler arası bir çalışma olduğunu çok net görebiliyoruz. Farklı disiplinlerden beslenerek kendi argümanlarını oluşturmaktadır. Hatta üniversitelerde ise posthüman beşeri sistemler adı altında araştırma merkezleri kurulmaktadır. Bu da bize gösterir ki aslında posthümanizm düşüncesi akademide bağımsız bir araştırma noktasında ilerlemektedir. Teknolojik gelişmelerin olası etik, toplumsal, siyasal ve kültürel sonuçlarını ele alan posthümanizm, ayrıştırmacı bir bakış açısını geride bırakarak tamamıyla aslında teknolojiyle insan deneyiminin nasıl karşılıklı etkilendiğine odaklanmaktadır. Antroposen'in öngördüğü aslında insan yapısını eleştiren posthümanizm, burada bahsettiğimiz insan ise beyaz, erkek, heteroseksüel ve batılı olması. Bu indirgemeci beyaz erkek yapısını eleştiren posthümanizm bize diyor ki yani doğada sadece tek tip bir canlıdan söz edemeyiz. Doğa çeşitliliklerle doludur. Bu sebepten dolayı da aslında bu tek tipli indirgemeci bakış açısını eleştirerek yeni bir bakış açısı sunuyor bize. Tek ve sabit bir tanımın her özneye uymayacağını savunarak her öznenin kendine göre deneyimlerinin olduğunu ve bu deneyimlerin değişkenlikleriyle aslında kimliklerin oluştuğunu savunurken biz şunu görüyoruz: çeşitlilik ve çoğulculuğa önem veriyor. Buraya kadar bahsettiklerimizi tek bir cümleyle toparlayacak olursak aslında posthümanizm bize ne diyor? İnsan merkeziyetçi düşünce yapısı hatalıdır diyor. Çünkü insan baktığımız zaman doğanın içerisindeki her şeyle etki halinde devam etmektedir. Yaşam döngüsünde hayvanlar, bitkiler, cansız varlıklar bu artık hani makine ve yapay zeka ile de desteklenmeye başlamıştır. Bu şekilde hareket etmektedir. O yüzden tek bir özneye indirgeyerek, yani bu az önceki bahsettiğimiz beyaz, batılı, heteroseksüel erkeğe indirgeyerek öznenin yorumlarına bakamayız. Buna göre bir düşünce yapısı geliştiremeyiz diyor. Her kimliğin, her öznenin, bunlar sadece insan değil, tabii ki de diğerlerinin de sahip, deneyimleri farklıdır. Bunu ise aslında insanın teknolojiyle birlikte varlığını sürdürdüğünden bahsediyoruz. Günümüz teknolojisinin yeni materyalleriyle birlikte aslında bu teori kendisini zenginleştirerek yeni argümanlar katmaktadır. Posthümanizmin dahil ettiği aslında insan ve insan dışı varlıklarla oluşan yeni yaşam döngüsüne baktığımız zaman aslında bir çoklu tür olarak bir şeyler şekillenmektedir.
Burada ise elbette ki yine iletişimin yeni bir kanalları ortaya çıkmaktadır. Şimdiye kadar bizim bildiğimiz insan ve insan arasındaki iletişim aslında artık insan makine ve hatta makine makine arasındaki bir iletişime dönüşmektedir. İşte bu yeni iletişim modeline baktığımız zaman aslında yapay zekanın bir devrim gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Söylemekle de kalmıyoruz, aslında tamamıyla böyle. Peki bu daha önceki bahsettiğimiz devrimlerde hani bildiğimiz bu sanayi devrimi, işte su, buhar, elektrik, bilgisayar gibi materyallerle gerçekleştiren devrimlerden bir farkı var mı? Hayır, aslında yok. Tıpkı o devrimlerde olduğu gibi insan yaşam formu nasıl bir değişim gösterdiyse ve insan nasıl gelişmelere uyum sağladıysa günümüzde yine aynı şekilde insanlar bir şeylere uyum sağlamakta. Ancak bu sefer tabii ki de sadece insandan değil, bir de A I dediğimiz, yapay zeka dediğimiz veya otonom araçlar dediğimiz yeni materyaller karşımıza, yeni kavramlar karşımıza çıktı. Siber fiziksel sistemlerin gelişimiyle birlikte aslında insan fiziksel yapıdan sürecinden çıkarak beyinsel bir sürece dahil olmaktadır. Burada üretimde de gördüğümüz gibi kişiselleştirilmiş, görselleştirilmiş ve hatta hibritleştirilmiş bir sürece dahil olmaktayız. Elbette ki bunun etkilerini farklı noktalarda da görüyoruz. Teknolojinin artık birazcık daha dijitalleştiğini, hatta birazcık daha değil tamamıyla hayatımıza dijitalin entegre olduğunu söyleyebiliriz. Sermaye gücüne de giderek akıllı üretim sistemlerine bir geçiş söz konusudur. Bunu yavaş yavaş çoğu firma aslında kendi bünyesine dahil etmeye ve teknolojik gelişmeleri yakalamaya başladı. Sermaye gücünün bu gelişimi ve değişimi üzerine aslında bir örnek verecek olursak, Dell ve Gelecek Enstitüsü'nün yaptığı bir araştırmaya göre raporda şunlar yer alıyor. on on beş yıl içerisinde şu anda günümüzde var olmayan yüzde seksen beş iş gücü ortaya çıkacaktır. Bunu aslında anlamak çok zor gelmemeli. Çünkü baktığımız zaman birazcık geriye gidelim. Aslında bundan bir on beş yıl öncesine gittiğimiz zaman influencer veya da işte sosyal medya yöneticisi gibi kavramlar da iş kolları da bizim hayatımızda yoktu. Bundan yine baktığımız zaman da on on beş yıl on on beş yıl sonrasında ise yine bizim bilmediğimiz iş kolları ortaya çıkacaktır. Elbette bu gelişmeler sadece iş dünyasında kendini göstermiyor. Gündelik yaşantımızdan bile baktığımızda bugün biz bile telefondan mesaj atacağımızda klavyede belli başlı tuşlara bastığımızda öneri olarak ekranda karşımıza kelimeler çıkıyor. Bu yine aslına baktığımızda A I teknolojisi sayesinde olan bir şey. Ya da Alexa'nın gündelik yaşamda evde kullanıldığını düşün. Evdeki tüm seslere rağmen veya da dış çevredeki seslere rağmen Alexa sizin sesinizi oradan alarak, seçerek size akıllı çözümler sunabiliyor. Ya da gündelik yaşantınızda bir yerde post cihazında ödeme yaparken kredi kartınızda veya da banka kartınızda banka orada akıllı sistemler yine A I teknolojisiyle birlikte sizin dolandırılma ihtimalinize karşı güvenlik sistemlerini devreye sokarak sizi koruma altına almakta. Hepimizin artık yavaş yavaş aşina olduğu zaten yapay zeka, büyük veri, roket bilimi, kuantum bilgisayarları ya da ne bileyim sanal gerçeklik, üç boyutlu baskı gibi kavramlar ve yaşantımıza dahil olmasıyla birlikte aslında teknolojik gelişmelerle birlikte büyük bir dalganın içerisinde ilerlemekteyiz.
İşte tüm bunların hepsini bu akıntının içerisine baktığımız zaman posthümanizmin de öngördüğü gibi sadece insan merkeziyetçi bir yapı içerisinde ilerlememiz çok da doğru görünmüyor. Aslında mümkün de görünmüyor. Az önce mesela insan insan, insan makine ve makine makine arasındaki iletişimden bahsetmiştik. İnsan makine arasındaki iletişim örnek verecek olursak yapay zeka, yapay zeka asistanları, işte sanal robotlar, sanal asistanlar gibi kavramlar bizim gündelik yaşantımıza dahil olmaya başladı. Bugün baktığımız zaman aslında sadece iş dünyasında değil, gündelik yaşantımızda bile biz ChatGPT bireysel olarak kullanmaktayız. En basitinden birisiyle mesajlaştığınızda, örnek verelim flörtünüzle mesajlaştığınızda, konuşmayı ilerletemediğinizde ya da karşı tarafın ne hissettiğini tam olarak çözümleyemediğinizde mesajlarınızı ChatGPT'ye yükleyerek bana burada ne demek istiyor, aslında ne hissediyor tarzında sorular sorabiliyoruz. Ya da hayatımızla ilgili kritik bir karar alacağımız zaman yine ChatGPT'ye sorabiliyoruz. En basitinden bugün makaleler, tezler, şiirler, afişler, logolarda yine ChatGPT'nin desteğiyle veyahut da başka yapay zeka desteğiyle aslında yapılabiliyor. Aslında bunlarla birlikte insanlara zaten şu soruluyor. Bir insana mı güvenirsiniz yoksa yapay zekaya mı diye. İnsanlar yapay zekanın algoritmasının daha güvenli olduğunu söylüyorlar. Bu güvene birazcık daha aslında psikolojik açıdan bakacak olursak bu tamamıyla e, yapay zekanın din, dil, ırk, cinsiyet ayırmadan size cevap vermesinden kaynaklanıyor. Çünkü insan insan ilişkilerinde insanlar kendi deneyimlerinden, kendi kişisel tecrübelerinden yola çıkarak size yorumlarda bulunmakta. Ancak şu anda sanal asistanların herhangi bir şekilde size farklı bir kadın olduğunuz için, bir erkek olduğunuz için ya da ne bileyim farklı bir dine mensup olduğunuz için onun üzerinden yorum yapmak gibi bir durumu söz konusu değil. Çünkü zaten böyle bir sistem, böyle bir algoritması yok. Ha tabii ki de öğrenmeye ve deneyimlere açık bir algoritması var. Siz kendiniz bu şekilde yönlendirirseniz elbette ki bu tarz yorumlara devam edecektir. Hatta e, şu an bu videonun çekildiği süreçte son zamanlarda yapay zekaya benim hakkımda her şeyi biliyorsun, Türkçe argo bir şekilde beni eleştirir misin diye soranlar var. Mesela benim ChatGPT'me ben bunu yaptığımda benim ChatGPT'm hiç bilmediği argümanlarla bana benim karşıma çıktı. Ve ilerleyen sohbetlerde aynı düzen üzerinde devam ettiğimizde sohbete benzer argümanlara cevap, üzerinden cevap vermişti bana. Bunu ama ona yine öğreten bendim. Çünkü, çünkü Türkçe argümanlar, Türkçe argo üzerinden bana beni eleştir demiştim. Yani yine baktığımız zaman yapay zekayı da aslında yine geliştiren ve değiştiren insanla olan etkileşimi diyebiliriz burada. Peki makine ve makine arasında bir iletişimden de bahsettim. Bu aslında e, hepimiz denk gelmişiz. Google asistanların kendi aralarında geliştirdikleri bir dil var.
Ve bir şekilde kendi aralarındaki o dille birlikte daha kısa sürede çözümler üretebiliyorlar. Ya da otonom araçlar kendi aralarında geliştirdikleri bir dil üzerinden trafiğin akışkanlığını sağlayabiliyorlar. Makine ve makine arasında bilgi paylaşımı, veri paylaşımı üzerinden sürdürülen bu iletişimin dışında bir de dijital kimlikler karşımıza çıktı. Sanal influencerlar, işte yapay geliştirilen karakterler, onun dışında tamamıyla birebir bir insan gibi canlı görüntüyle konuşan, tepkiler veren, hatta insanların yaptığı gibi hmm, şey, aha, evet tarzında cevaplar verebilecek türde bir ilerlemeden bahsediyoruz. Aslında bu iletişimin yeni bir boyutu olduğunu söyleyebiliriz. Elbette ki etik ve hukuki tartışmalar da beraberinde geliyor. Az önce bahsettiğimiz gibi mesela yapay zekaya bir şeyler üretimini sağlayabiliyoruz. Üretimin direkt doğrudan kendisini yaptırabiliyoruz. Bunlar e, afişler, posterler, logolar ya da şiir yazmasını, hikaye yazmasını, bir şeyi senaryolaştırmasını, akademik makaleler, tezler gibi aslında pek çok şey yapabiliyoruz. Söz konusu bu olunca da aslında e, fikri mülkiyet hakları ortaya çıkıyor. Çünkü asıl yaratıcı baktığımız zaman yapay zeka gibi görünüyor ve ortaya çıkan ürünün fikri mülkiyet hakkı kime aittir sorularıyla karşılaşıyoruz. Örneğin iki bin yirmi bir yılında Avustralya'da yapılan bir patent başvurusunda mucit kısmına yapay zeka denilmiştir. Yani baktığımız zaman evet ortaya bu da atılabiliyor. Bunun dışında mesela Amerika'da ve İsviçre'de otonom araçlar sebebiyle gerçekleştiren kazanın zararlarının kime yükleneceği de tartışma söz konusu olmuştur. Bu da bize şunu sorduruyor. İnsan tam olarak şu anki dünyanın neresinde, kimliği tam olarak nedir ve hangi şekilde ilerlemeye devam edecektir? Sonuç olarak baktığımızda aslında iletişim süreçleri sadece biyolojik bedenlerle, bu kimliklerle sınırlı kalmıyor. Farklı farklı kimlikler de hayatımıza dahil oluyor. Sanal ve gerçeklik arasındaki o keskin ayrımı giderek bulanıklaşmakta. Baktığımızda bu sebepten dolayı dijital kimliklerin, sanal gerçekliğin, makinelerin, yapay zekaların, robotların ve insan yaşamının hangi döngüde ilerleneceği soruları da beraberinde getirmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa sorularınızı alt kısımda yorumlarda alabilirim. Bunun dışında önerdiğiniz konu başlıkları varsa yine onları da alt yorumlarda alabilirim. Çok uzun süre YouTube'a ara vermiştim. Video yüklemiyordum. Şimdi yavaş yavaş tekrardan geri dönmeye başladım. O yüzden kiminiz Instagram adresimi de biliyor zaten. YouTube'dan yazmak ister istemezseniz Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.